Merhaba arkadaşlar, ben Umay'ın annesi, biliyorsunuzdur. Umay, Umay, Allah Allah, Umay buralardaydı ama yokmuş. Neyse, size flüt çalacağım. Flütümü tanıtayım. Ah, Umay buradaymış.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Umay'a kırtasiye alışverişi yaparken ben de flüt aldım kendime. Kendime aldım yani. Evet. Çünkü ben flüt çalmayı seviyorum. Ortaokuldayken çok seviyordum. Ondan sonra tabii ki terk ettik. Terk etmeseydik aslında böyle yan flüte kadar giderdik. Size şimdi ortaokulda öğrendiğim notalarını hiç unutmadım. Demek ki çok sevmişim. Alman halk şarkısını çalmaya çalışacağım. Ama flüt gerçekten çok iyi değil. Kötü bir flüt. Yapabildiğim kadar yapacağım. Umay yine kayboldu. Bak, delikleri tam kapatamadığım zaman ses gidiyor. Tekrar baştan başlayacağım. Oldu mu bilmiyorum. Sanki oldu gibi, sesi çünkü iyi çıktı flütün. Buyurun. <laughs> Umay geldi. Şimdi size 9. senfoniyi de çalacağım. Ama onun notalarını ezbere bilmediğim için.
Ben çıkıyorum, çok durdum.
Sen bilirsin kızım. Notalarına bakarak çalacağım arkadaşlar. Ben bunu çalıyorum çünkü siz de seversiniz belki. Flüte merak salarsınız. Siz de belki flüt çalmak istersiniz diye düşündüm. Çalıyorum. İnşallah güzel çalarım. Bakalım.
Bu olmadı çünkü hem flütün sesi <laughs> geç çıktı, ya zor çıktı, kötü çıktı, hem de nefesim yetmedi. Aman Allah'ım, nefesim nasıl yetmez ya. Tekrar çalayım mı?
Evet.
Yoruldum <laughs> galiba. Biraz tabii ki nefes istiyor, ciğer istiyor. Tekrar çalmaya çalışacağım. Umay sıkıldın mı?
Hı hı.
Umay ben flüt çalınca hiç sevmiyor. Flüt öyle çalınmaz diyor, şöyle çalınır diyor.
<laughs>
Böyle, o böyle çalıyor. Ama flüt gerçekten güzel.
Anne bir daha açalım. <laughs>
<laughs> Böyle çalıyorsun sen. Bir de şöyle deneyelim. Tekrar deneyeceğim. Biraz daha oldu gibi bu. Yani flüt çalmak çok kolay değil ama çaldığınız zaman çok eğlenceli oluyor. Ortaokuldaki öğretmenimiz bize çok kısa kısa öğretmişti.
Bence de.
Ama yine de güzel. Görüşürüz.